Abi, evet evet. Uluslararası yarışma. Kod yaz, ödül kazan. Las Vegas'a git. Arda, bize Las Vegas'a gitmek için vize çıkar mı?
Vize çıkar, Mert. Ama önce şu formu düzgün doldurursan. İngilizce motivasyon mektubunu hala yazmadın.
Yazdım aslında. Because hacking is life. Nokta.
Bu bir tweet, mektup değil.
Arda, bu yarışma ruh işi. Onlara kalpten geldiğimizi hissettirmemiz lazım. Mesela şöyle. We don't hack systems. We hack reality.
Kabul ediyorum. O havalıydı ama hala yeterli değil. Bu yarışma M I T, E T H, Tokyo Tech gibi devlerin katıldığı bir yer. Buraya C V değil, karakter sunmamız lazım.
O zaman karakter mi istiyorlar? Ben bir zamanlar bir A T M'ye Tetris yükledim. Sonra bankanın sisteminden kendi hesabıma doksan dokuz puan yazdırdım. Bu karakter değil mi?
O gerçekten mi?
Tetris kısmı evet, para kısmı hayır. Ama anlatınca çok havalı duruyor, değil mi?
Biz bu yarışmaya katılırsak, finale kalırsak dünyanın en büyük siber laboratuvarlarında eğitim alacağız. Yani bu bizim sıçrama tahtamız, bir kariyer oyunu değiştirici. Sen hala şov peşindesin.
Bak, sen stratejiysen ben kaosum. Sen plan yaparsın, ben boşluk bulurum. Yarışma algoritmalardan çok takım dinamiği de test ediyorsa biz oradayız.
İyi. O zaman motivasyon mektubunu sen yaz. Ama ben son okumasını yapacağım.
Ama final cümlesi şöyle olacak. We are not here to win. We are here to rewrite the rules.
Onu belki sonuna koyarız. İtalik ve ufak fontla.